Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Konumuz, sizden gelen sorulardan biz konuları belirliyoruz. Videoların konularını belirliyoruz. Sorulardan biri şuydu: arayan değil, aranan biri olmak için ne yapmalıyız? Yani aslında benim sondan bir önceki kitabımda bu konuyu anlatmışım. Orada nedir kitabım, bizim kitabın başlığı? Diyorum ki bana fark etmez. Yani hayatta aslında bu aranan biri olmanın, yani arayan biri olmak şu demektir bence, biraz bağımlılıktır. Bağımlılık kokuyor. Yani ya ben işte benim birine bağlanmam lazım. Biri beni işte korumalı, birinin himayesi altında olmalıyım. Biri beni desteklemeli, desteklemezse ben işte ilerleyemem. O olmazsa ben yaşayamam. Bu bir bağımlılıktır ya. Kötü alışkanlıkların bağımlılığı olmuyor. Yani insanlara da bağımlılık vardır. Ve bu arayan kategorisine giriyor bunlar. Yani her zaman böyle ezik, eksik, yetersiz. Kendilerini öyle görürler. Bunun çaresi ne? Bunu tersini yapmak için, aranan biri olmak için dikkat edin etrafınıza, bakın, bir gözlemleyin, yani empati yapın. Bulunduğunuz ortamlarda öne çıkan, karizmatik olan, insanların böyle onların yanında olmaktan hoşlandığı tiplere bakın. Şunu göreceksiniz. Bu insanların böyle bir içinden bir enerji fışkırır. Yani resmen bir enerji fışkırır. Özgüven vardır. Yani dikkat ederseniz bizim mantrada da bu özgüven aslında bilinçaltına veriliyor. Ne diyoruz? Bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz. Şimdi bakın, daha mükemmel derken diyoruz ki sen mükemmelsin ha bir kere. Bu çok önemli. Yani ben mükemmelim diyorsun aslında orada. Daha mükemmel bizi yaratıyoruz derken o zaman diyorsun ki ben mükemmelim ama daha mükemmeli ben ortaya çıkaracağım. Var bu benim potansiyelim. Bunu yaratıyoruz. Bu bir insana bir özgüven veriyor. Yani o eksiklik, eziklik, yetersizlik hislerini ortadan kaldıran bir mantra bizim mantramız. Onun için bunun çözümlerinden biri, kesinlikle siz mantra yazdığınız zaman bu psikolojiden kurtulursunuz. İnsanların bilinçaltında takdir edilme ihtiyacı, kabul edilme ihtiyacı, beğenilme ihtiyacı gibi ihtiyaçları var. Ve bu zayıf insanlarda çok daha öne çıkıyor bu.
O zaman da bu beklentiler, bu ihtiyaçlar karşılanması için insan böyle şey, hani ne olur beni beğen, hani ne olur işte beni takdir et. Yani sözlerle söylenmiyor belki bu ama hareketlerle, vücut lisanıyla, davranışlarla bunu hissedebiliyoruz. Onun için bana fark etmez modunda olacaksınız. Yani benimle yanımda olmaktan mutluluk duyuyorsan eyvallah, baş göz üstüne. Ama yok, bu senin için cazip değilse sen bilirsin, bana fark etmez. Değil mi? Bizim modumuz bu. Zaten bu mantrayı yazıp 3-4 ay sonra, 5 ay sonra bana fark etmez moduna girmeyeni ben görmedim. Dolayısıyla önce mantramızı yazacaksınız. Bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz diyoruz. Bu sizin probleminizi çözer. Çözer. Yani o zaman ne oluyorsun? Kendine güveniyorsun, kendini yeterli görüyorsun, kendini güçlü görüyorsun, ayakta durabiliyorum diyorsun. Benim kimsenin takdirine, beğenilmesine ihtiyacım yok. Ben kendi değerimi biliyorum. Kendi değerimin farkındayım. Onun için bana fark etmez. Dolayısıyla da artık bu psikolojiden çıkıyorsunuz. Peki, sizden gelecek soruları bekliyoruz. O sorulardan elde ettiğimiz bilgilerle de videolarımızı yayınlıyoruz. Hoşça kalın. Bir dahaki bir videoda görüşmek üzere.